Ömer, vlogum hakkında ne düşünüyorsun? Vlog kulesini atacağım bu arada.
At oğlum.
Niye atmıyorum? Dur oğlum dur. Kız Kulesi'ni gördün mü Ömer?
Gördüm. Önünü kapatacak biraz.
Bir gün bir adam varmış. Kızını
Usta iyi misin?
İyiyim. Yılan ısıracak demişler.
Hı.
Sonra kızını şey yapmış.
Evet.
Kuleye hapsetmiş.
Evet.
Sonra üzüm istemiş kız. Ondan sonra sepette üzüm getirmişler.
Hı hı.
Ondan sonra sepetin içinden yılan çıkmış, kız sokmuş, kız ölmüş. Ondan sonra kulenin adı Kız Kulesi olmuş.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Anadolu yakası tarafında şöyle bir kubbe var. Anlamadık ne olduğunu.
Telefonda gözüküyor mu?
Bina büyük ihtimalle. Gözüküyor. Yok ya abi, cin. Geçeriz. Bir şey yok.
Biraz da ben seni çekeyim.
Evet arkadaşlar, burası İstanbul'un tarihi mekanlarından birisi. Ömer Allah
Sesinin duyulmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
seslendirme atar.
Atarsın.
Şurası Ayasofya mı? Burası yok lan Ayasofya. Şu ne lan?
Ne? Onu bilmiyorum.
Ben de ilk defa gördüm. Beyler yoruma yazın, bu ne? Oğlum baksana daha çok gözüküyor. Bu ne? Zoomlasana. Buradaki bir şeyden bahsediyorum. Harbi oğlum öyle bir şey yok orada. Şimdi o birinci vlogda dedim Amsterdam'a geldik. Ömer de yanımda.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Müzeye gireceğiz. Wow.
Wow.
Müze bak. Düşüyordum. Buraya geldik. Bak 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 bak. Ömer de burada geliyor. Ömer Bey nasılsınız? Abi böyle bir şey bulduk. Ben gidiyorum. Bu ne? Bu ne? Allah Allah. Ömer. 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 Şuraya girelim. Gel girelim. Gireceğim bak arkadan gel. Gel bir gel. Oğlum gel bir şey demez. Vay vay vay.
Kitap var. Aynen kitap var. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Kapı üstümüze kapan. Şuna bak. Aa, kapanmıyor lan. Kapanmıyor. Bu çok ağır. Bir aşağı inelim. Aşağı bak. Gidelim mi? Gidelim. Gelsene. Gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bu ne? Tövbe estağfurullah. Ben çıkıyorum. Canavar var içeride. Ne var? Canavar. Oh. Milli Edebiyat yazarımız Ömer Faruk. Ömer oradan değil lan buradan. Ha, bakacağız. Hayır. It's amazing. It's amazing. Oh my god man. Odalardan burada varmış. Oturma şey biliyor musun? Ayak koyuyor. Otur otur otur. Buraya bak. Buraya bak. Buraya bak. Bu kadar kültür yeter bize. Ömer burada fotoğraf mı çekilsek?
Ömer, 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 bak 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 bir.
Uğultulu tepeler Efendim?
Bak bak ne diyor, bak orada ne diyor. Telefona bak, telefona bak. Bana bir hikaye anlat. Bir gün bir sahabeyle bir akrep.
Bir gün bir sahabe çölde yürürken bir akrep görmüş. Demiş ki ya akrep, buradan su içeceğim. Beni sakın sokma demiş. Akrep de demiş ki ben seni sokmam. Ben de su içmeye geldim sahabe demiş. Sahabe ardından demiş ki ela akrep inne te'ane millah. Akrep demiş ki demiş o zaman önce sen iç suyunu sonra ben iç. Sahabe suyu içerken akrep gelmiş elinden sokmuş. Sahabe demiş ki ey akrep beni niye soktun? Akrep demiş ki ben akrebim demiş. Ben sokarım.
Burası var ya pahalıdır. Yürü. Normal bir sahaftan alırız. Zaten kitap okuyan kişilikli insanlar değiliz. Ben mesela metroda kitap okuyorum. Ama şimdi metroda nasıl kitap okuyorum?
Efendim?
Ben şimdi kitap okuyan bir kişilikte insan değilim. Ama şimdi ben metroda kitap okuyorum mesela. Bir kere okudum, bir gün okudum. Çok sarıyordu bu arada.
Hı.
Sonra şey Franz Kafka Dava.
Ne okudun? Hatırlamıyorsun. Değil mi?
Aynen burası. Girdim. Nereden giriyorsan oradan çıkarsın abi. Kural budur yani. Bak mesela buradan zınk diye çıkamıyorum. Buradan çıkacağım mesela. Döneceğiz şimdi. Bak mesela dön. <laughs> Ya Ömer ya böyle yapılır mı ya?
Gitme neyse. Gel buradan gidelim. Sen kızı kesiyordun değil mi?
Kesmiyordum. <laughs> Kesmiyordum.
Kesiyordun. Kesiyordun.
Kesmiyordum.
Kesiyordun.
Tamam kesiyordum.
Ben ne diyeceğim?
Onu niye kesiyorsun?
Kesmiyorum.
Kesiyor.
Kesmiyorum.
Onu kestiğini gördüm dostum.
Tamam, kesiyorum, kesin.
Göründüğünden daha büyük duruyor lan.
Galata'ya çıkacaktık ama bak Galata. Ömer neymiş?
Göründüğünden daha büyük duruyor.
Neymiş? İzin yokmuş üst komutandan. Dedik Galata'ya çıkalım bir ayda yılın başında bir.
Ama internetten yok.
Neyse artık başkalarıyla geleceğiz. Yapacak bir şey yok.
Kanka baksana oğlum sıraya, zaten bekleyemeyiz bunu.
Yok oğlum az sıra.
Lan ne az da baksana arkaya doğru uzanıyor.
Arkaya dönüyormuş.
Bak bak hala devam ediyor lan.
Bak arkaya.
Yuvarlak çiziyor.
Oo.
Yok gel şu çeşmeye bak. Arapça biliyor musun?
Çeşme. Hadi okuyalım.
Oku lan Arapça.
Sulh ile nuslanmayan bindi bu ne?
He.
Sulh ile uslanmayanı.
Bak ya.
Ha. Bak Nusret geldi.
Nerede?
Şu Nusret. Şurada. Şurada dur göstereyim. Bak Nusret o.
Anladım anladım.
Nusret içeride midir acaba? Bir gidelim yoksa geri çıkarız.
Burada ne iş var?
Şöyle gözünü dört aç da önünü birini görsen. Bak Galatasaray maçı var ya, adamlar gelmiş. Beste gireyim mi bir anda? Beste gireyim mi? Gözüm doldu ya.
Ha?
Geçen AVM'de adamı gördüm. Böyle de geldi gümrükten mal satıyorum işte abicim de kartını gösteriyor da.
Tabii yarım Anadolu çocuğu.
Sıra gel. Kanka bu neymiş? 3 top. Kaç para?
Aa ikiliymiş lan.
17 lira. Oğlum 3 top ona verene kadar 2 top aşağıda beleşe var. <laughs> Güzel.
Gidelim. Ömer tatlı falan mı alsak lan?
Olur kanka.
Padişahsı geldi. <laughs>
Ne?
Az önce abla çöpleri topluyor. İkide bir abi diyorum geri vermiyor. Kadın abla abla abi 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 abi.
Ben duymadım ki.
Utandım ya. Yürü. Çanta 300 lira diyorlar. Ceset koyup taşırsın.
Harbiden taşırsın ha. Ya sanki başka şey de taşıyamıyor.
Gelme lan o.
İşlemiyorsun.
Adamlara hayır işledik. Kapatmadım. Adamlara hayır işledik diyorsun suç işliyoruz. Beni çeksen ama kızları niye çekiyor?
Hayır.
O terbiyesiz.
Ne?
<laughs> Kanka şimdi ben suç işlemedim.
Evet.
Aha kilise burası.
Bakayım.
Bakın aha burası.
Nasıl terse döndü lan? Ha, bura.
Bak çek orayı. Girerken çek bir de beni arkadan.
Ah.
Ayhan sahneye giriyor ya böyle. Öyle girdi. Ona koyuyoruz.
Video. He? Burada mı çekeceksin?
Aynen.
Alttan mı üstten mi?
Sana bir alttan vereceğim. <laughs> Oo. Şuraya geç.
Ha, geçtim.
Hayır ya hayır.
Tamam böyle
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
18'lik genç kapı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe tövbe. 18'lik genç kapıyı zorlarken papa arkadan yakaladı. Olay video. Bu da video fotoğraf çekimi. Ha bu kötü olan. Ben buraya bunu kötü olan kesin.
Su doğa yeri.
Dur. Müze değil oğlum zaten burası. Bak. Daha güzeli de var. Ben sizi daha güzeline götüreceğim. Ömer bir şey yapsana.
Ne yapayım? Ağlamıyorum.
Amen o. Yap bakayım.
Yok kanka.
Ömer Hristiyan oldu.
Elhamdülillah Müslümanım.
Bu kaseden eskiden şarap içiyorlarmış.
Hayır. Girerken evet.
Ha?
Girerken evet.
Nasıl girer? Gerçek miymiş o?
Ama gerçek.
Ben salladım mı? Böyle işte.
Önce.
Şunlar var. Örümcek Adam filminden bunu mu çıkarttı şimdi?
Aha.
Bunlar ne? Hazreti İsa, Hazreti Meryem. Oğlum şu Hazreti İsa ise doğan çocuk kim?
Hazreti İsa.
Şu adam kim?
Ha doğru. Gelecekteki
Bu adamlar kim? Bu da Melek Gloria. Gloria Jeans. Şimdi kovacaklar bizi, yürü ya. Ömer günah çıkartıyor.
Birkaç parçayla sarhoş oldum bugün.
Lan öyle. Ömer daldı.
İnceliyorum.
Düştüysen kalk gel kendine.
Düştüysen kalk gel kendine. Nihayesi yok bak farkına. Düş kırıkların olduysa bile. Sen makinasın makina. Düşmen gerekiyordu.
Güllerden değildir.
Tut bakayım. Bu ne abi? Kanka bunu yakmışlar lan.
Aa ya gerizekalı. Mal mısın oğlum?
Ben bunu söndürürüm. Söndürme söndür. Ben söndürmem lazım ama. Bunu söndürmem lazım. Ama bir şey diyeyim, ceza yeriz neyse. Ceza yemesek sıkıntı yok, söndürürüm. Sen söndürür müsün?
Yani burası müze değil ki, müze değil.
Neyi?
Ceza yemez.
Bak bu yaktığın son mum alev olsun. Kalbim sensin bana sevmeyi bilmiyorum. Ha duaymış lan bu.
Evet.
Sevgiliye mektup sandım. İçeride çekim yapmak yasakmış. Kimse uyarmadı. Biz görmedik. Çıkarken gördük. Gayet de yayınlayacağım. Yani ceza yersem ha, gördükten sonra ben çekmedim çünkü.
Gördükten sonra çekim yapmadık.
Hani görene kadar çekiyordum. Ama yayınlarım yani, yapacak bir şey yok.
İçerideki mum olayını anlat.
Mum olayı da adam geldi yanımıza mum dikti. Bu adam mıydı lan?
Yok yok oğlum.
Neyse. Sonra bir an böyle böyle bir şeyler yapmaya başladı. Adam meğerse Hristiyanmış.
Vay anasını be.
Ne bileyim oğlum, Türkler niye Hristiyan oluyor ki? Neyse yürü.
Türk olduğunu ki söyle.
Ya o da olabilir. Adam belki... Oğlum adam Türkiye benziyordu lan. İstiklal Caddesi'ndeyiz tekrardan.
Suyun sesini.
Oğlum yeni bir kiliseye geldik.
Müze mi burası?
Müze kavramı ne?
Dikkat et, dikkat et.
Müze kavramı ne?
Müze kavramı TC.
Teyze öldü.
TC
Dur, önce bir şuraya gidelim ondan sonra dur. Fotoğraf çek, hızlı gel. Şu geçen ölen papa değil mi bu? Aha. Geçen öldü bu. Oğlum bu videoyu Hristiyanlar izlerse bizi söverler.
İzlesinler. Nereye gidiyorsun?
Bak.
Bunlar çok şey ya.
Ne? Bak burada da mum dikmişler. Bunlar sönmüş. Onu söndürmüşler ama.
Yok. Hayır oğlum nasıl oluyor?
Ama oraya pet şişe koyan saygısız adam kim? Hangi manifest kızı? Tövbe estağfurullah. Ne oldu lan?
Şeye denk geldim. Yok lan bu.
O kadar normal çalmaz bu. Ömer ayin yapalım mı? Mum dikeceğiz.
Gata me liga, mas tá sem balada. Quero curtir com você.
Peki Allah aşkına.
Yok be, çok çekme.
Çok niye çektik diyorum. Şarjım bitti. Kitaplar falan var. Neyse ben sonra açacağım. Şarj bitiyor. Arkadaşlar Yunan konsolosluğunu gördük. Bunlar bizim düşmanımız. Düşman altına bombe.
Ne bunun? Kara düşman
Çok utandım.
<laughs> Neden?
Çok utandım.
Neden? Çok utanmış.
Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon.
Yapma yapma. Yapma yapma.
I'm from Turkey. Şuraya çok güzelmiş lan. Sephora mı? Ne bu?
Decathlon.
Ne Decathlon'u?
Oğlum Decathlon lan.
<laughs> Aa, harbi Decathlon'muş.
<laughs> Yok lan, burası AVM.
AVM lan bu. Yemek mi yesek burada?
Burada var. Oğlum burada niye yemek ye?
Ama neyse şeye gidelim. Şey gidelim.
Decathlon'a gelir mi?
Nautilus'a. Abi yürü ya. Her yerde de. Onun ne camisi olduğunu bilmiyorum. Geçen Icardi burada fotoğraf çekiniyordu. Yanında şey vardır.
Harbi mi diyorsun?
Taksim anıtına geldik. Taksim'de geziyoruz. Galatasaray maçı olduğu için Atletico Madrid çok kalabalık etraf.
Bak.
Kanka şeyi bulmamız lazım.
Yere izolasyon yapmış.
Metroyu bulmamız. Metro şuradaydı herhalde.
Ah bir de becerebilse. Ha? Yok kanka burası.
Şimdi Yeni Kapı Sirkeci'ye geldik. İşte öyle. Marmara, ne bu? Marmaray mı bu?
Marmara Yeni Kapı.
Şarkı söylemeye başlayayım mı bir anda?
Milleti rahatsız etme.
Millet beni rahatsız etmesin.
Hayırdır kardeş.
AVM geldik. Sen <laughs> buradan devam et. <laughs> Aram düşüyordu. Ömer şey bekliyor, çanta. Bir dakika. Geldik abi AVM'ye, yemek yiyeceğiz. Ömer arabada bekliyor. Orada. Ömer çok acıkmış. Dedi ki ben de şeyi yiyeceğim. Az kalsın telefonumu yiyecektim dedi. Ben de yemeğe getirdim hemen.
Ne?
Ömer çok acıkmış diyorum. Koltuğu yiyordu. En son yemeğe getirdim.
İftiralar var.
Ne?
İftiralar var.
Ne iftirası oğlum?
Ben buraya hiç gelmedim, bilmiyorum abi. Neler var?
Nautilus.
Manzara var mı?
Aa bak şurada şey var. Nasılsın Ömer? Aa burada da var.
Ha?
Gel. Her yerde okyanus çöl lazım nerede?
Bir an gratis'e gireceksin sandım ya. Biliyor musun?
Yemeğe oturduk. Saça bak abi. Susma hadi konuş. Dökülsün kelimeler.
Susma hadi konuş, dökülsün
Şöyle las şapkası giydim. Ama sen yemen lazım.
Peki adam diyor.
Oğlum o metroda gidiyoruz. Adam bir salıyor var ya ama böyle durak başı bir. Belki iki durak başı. <laughs> Her osurduğunda adam dönüyor bize bakıyor böyle. Ya böyle nasıl anlatayım? Ömer sen anlat, ben anlatamıyorum.
Lağım kusar ya öyle koy. Öyle.
<laughs> Kanka, koku geliyor böyle, tamam mı?
Kokuyor.
Ama biz anlamıyoruz tam nereden geliyor. İki durak gidiyoruz bir daha koku geliyor. İki durak gidiyoruz bir daha koku geliyor. En son Ömer'le döndük birbirimize bakıyoruz böyle. Sonra bir adam kalktı gitti, ondan sonra koku kesildi. Meğersem adam osuruyormuş. Sıçmış da olabilir yani, haberimiz yok. Ömer orada oturdu ondan sonra.
Yok lan. Yana kaydık sonra sen üstüne oturdun.
Sen kaydın farkındaysan üstünde.
Tamam ben çok kaydım, sen oraya geçtin.
Adamın o osurduğu yerleri sildim. Tamam. Bir mezarlığa gidiyoruz.
Şöyle bir araba alabiliriz bak bu arada. 90 bin lira.
Şu mu?
Aynen.
Kanka bunu ne yapacağız ki İstanbul'da? Gel şuradan geçeceğiz.
Götürün. <laughs> Ne yapacağım oğlum?
Bir mezarlığa gelelim. Dedeme dua okuyalım. Ondan sonra eve geçeriz. Hadi.
Devam et.
Gece gizlice mezarlıkta kalmamı çeksek. Oğlum zaten gece oldu.
Olabilir aslında. O kar var lan.
Kar var ha.
Yapma oğlum. Yamulturum seni. Hayır hayır.
Ha tövbe estağfurullah tövbe.
Al işte. Ne güzel çıkmış lan gül. Lan diğeri açık değil miydi yoksa?
Mezarlıkta bir gece kalma istiyorsanız 1000 like. Bak çok fazla aziz Allah. Aziz Allah cadı arkadaş. 1000 like. 1000 like'a Mezarlıkta bir gece kalmış. Bak bir gece. 1000 like nasıl atıyorsanız zaten abi. Bir açıklama geçeyim. Normalde bir tane vlog vardı hazırda. O vlog <clears throat> biraz geç kaldığı için şu an atamayacağım. Ama sonraki vloglarla falan gelir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bir tane vlog sonra atılacak. Geç kaldı çünkü. Şu an İstanbul vlog... İstanbul.
İstanbul. No. Bodrum.
İstanbul vlogu var. İstanbul vlogunu atacağım. İstanbul vlogunda bunu izleyeceksiniz. Ama diğer vlog daha hazır olmadığı için onu sonra atacağım. Şu anlık bu kadar. Sormayın yani bana hani diğer vlog nerede beraber çekmiştik cart curt diye. Sınav haftası vardı işte, finaller vardı. Çok kötü geçti. 3 tane büt verdim. Bir tanesini kaçırdığım için. Şimdi onlara gireceğim ekstra olarak. Onun dışında şey yok. Fire verdim yok. Haftaya bütlerim var. Hani haftaya falan gelir büyük ihtimalle. Bütlerden sonra gelir büyük ihtimalle diğer vlogda. Şu an hafta sonu İstanbul vlogu geliyor. Haftaya da diğer vlogumuz gelecek. Bir aksilik olmaz. Aksilik olursa yine haber ederim. Oradan duyarsınız zaten. Arkadaşlar bugün de günü bitirdik. Kendinize...
Bitmedi oğlum.
Yok ben bitirdim abi. Ben yatacağım şimdi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu aşağıdan beğenip abone olmayı unutmayın. Daha yeni vlogların gelmesi için bana biraz daha baskı yapın da atmayayım daha. Oğlum 20-30 kişi birden vlog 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 diye ağlıyor bana sonra. Neyse aşağıdan abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de çakın da. Ha, abone olmayı unutmayın ha. 1 milyon abone az kaldı. Hızlı. Hızlı biraz arttırın hadi. Hadi görüşürüz.